Tamam tamam. Ha böyle mi durum? O kadar şey, haydi gençler değil, hoş geldin diyorum ben. Genç hoş geldin ya. Sen şimdi teste giriyorsun, oradan bana yolluyorlar.
Tamam.
Ya arkadaş Tahir'di değil mi ya?
Tahir Öztürk.
Riyasız, içten ve samimi, o bizden biri Sayın Gökşen, yolun açık olsun. Rahmetli anamın bana e, e, kölekar dediği bir kilimi bana e, hediye etmesinden sonra ana şey oradan doğdu ve rahmetlinin anısına ben doğrusu bu e, kültürel olarak özellikle zilli, cicim, e, düz dokuma sadece benim anamın bana hediye ettiği kilim burada vardır.
Girdi girdi hocam.
Girdim. Animasyon şeyi. Size beyler, sizler biraz bilmem neyi de yani ama şeyi var yani bir ilgi bir şeyi var. Kilim bilimdir. Bizim Orta Asya'dan itibaren biraz sonra tabii sizlerin de çekeceği bizim burada özellikle ben ona Avşar Gülü diyorum, Türkmen Gülü de deniliyor ve onun mazisi geriye doğru baktığımızda aşağı yukarı iki bin iki yüz yıllık bir Avşar kültürünün, Türkmen kültürünün burada şeyi var, izleri var.